Bazı şeyler İshar'da falan olmuyor. Onlardan nakil yapıyorum ben. Anlaşıldı değil mi? Çünkü biz doğuda okuduğumuz için Kürt hocalarında, Kürt hocaları nahivde çok şerh okuttuğu için bize bunları çok öğrettiler bize. Bak Şerh-i Muğni okudum, Halli Makit okudum, Sadi'ni okudum, Sadullah okudum. Bunlar hep nahiv ha. Nahiv. Ondan sonra ne okudum? Ee, söyle söyle. Ee, e,
Eyyubi hocam.
Eyyubi değil. Ondan sonra
Kafiye, Molla Camii.
tabi Molla Cami okudum, Suyuti okudum, İbn Akil okudum.
Maşallah yok yok.
Okuttuklarım da var tabi. Behçet'in Merdu'ya Suyuti okudum, Elfe'yi ezberledik filan. Şimdi bunlar hep, bu kitapların her birinde başka şeyler var tabi. Detaylar, metaylar. Anlaşıldı mı? Şimdi onlardan bazen nakil yapıyorum yani. Anlaşıldı değil mi? Geliyor aklıma, yapıyorum. Tabi unuttuklarım gitti zaten. İlk zamanki Arapçam kalmadı. Gramer bilgim. Çünkü eskiden gramere yoğunlaştığım için insan neye yoğun onu iyi bilir. Sonra tabi dağıttık. Fıkıhtı, tefsirdi, hadisti derken o zayıfladı. O eski kuvvet kalmaz. Mümkün değil. Çünkü diğer şeylere dağıtırsan kendini orada zayıflama olur. Ama eskiden sırf onunla uğraşıyorduk ya, o zaman o çok kuvvetliydi. Yani dörtte ikisi, dörtte ikisi gitti yani. Dörtte ikiyle idare ediyorum şimdi Arapçayı, nahvi. Çünkü o detaylar gidiyor. Devamlı detayla uğraşacaksan kalır. Ya da sırf nahivle uğraşırsan kalır. Ama sen fıkıh okutuyorsun, hadis okutuyorsun, usul okutuyorsun, usulü fıkıh, usulü hadis, tefsir, bilmem ne. E bunlar akaid. Dağıttın kendini. Dağıtınca da ilimde dağılıyor. Bu o demek değil. Bunları da öğrenmek lazım. Ama yeterince öğrenmek lazım. Bizim hocamız, hocamlar, hocamlardan biri öldü, Allah rahmet eylesin.
İsmi neydi hocam?
Altındağ Müftüsü Hamdi Çetinkaya. Az oku, öz oku, her kitaptan bir cüz oku derdi.
Güzel söylemiş hocam.
Az oku, öz oku, her kitaptan bir cüz oku. Tamam mı? Hocamın sözü. Allah rahmet eylesin ona da. Peki. Bak yine dağıttık meseleleri, neyse. Toplayalım bakalım.